Mevlütlerde vodka içiyorlarmış arkadaşlar. Öldüklerinde.
Mevlüt kim? Aa.
Mev Mevlüt ki.
Aa abla abla sana elli T L falan.
Onu sonra.
Ba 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 başka? Başka? Hatırladım. Hop basıyor hem diyorum. Lan sen ne yapıyorsun be ya sen? Bu ne lan yani?
Zıt erkek.
Zıt Eren. <laughs> Kandıramadım.
Bu girişten.
Merhaba.
Biz ne çekiyorduk lan, unuttum ben ne çektim.
Ben Türkiye'ye gelince şok oldum.
Şok, şok oldu şeyler.
Şok oldum, şok oldum.
Aa, Türkiye'ye gel gelince ne oldun?
Aa! Şok oldum. Aa.
Yok sen var ya. Aa, ayağını kırdım.
Sizin araba e, sürücülüğünüz çok berbat ya. Arkadaşlar kusura bakmayın ama yeşil yanıyor. Yeşil.
<laughs> Kanka.
Yeşil. Alo ben buradayım, ben geçmek istiyorum. Yok amca gidiyor ya bana bakmıyor falan. Yeşil. Yeşil yani.
Yeşil yanar yanmaz düğ.
Ve nasıl Türkçesi şey? Bip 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 işte bip bip yapıyorlar.
Sizde bir bir
Aman aman korkuyordum hep, artık alıştım da ama korkuyordum.
bir yavşak bir arkadaşım vardı, ona da buradan selamlar. Yayalar geçerken korksunlar diye gaza veriyormuş gibi yapardı.
<laughs> Markete gelirken bakıyorum. Bir araba Joseph'in üzerine gidiyor falan. Ben korktum şöyle böyle. <laughs> Halbuki onun arkadaşıymış. Arkadaşlar siz tanıdığınız kişiye mi araba mı üzerinde sürüyorsunuz? Bu ne ya? Bu ne lan yani? Şaka şaka ha.
Rusya'da böyle bir şey yapsalar ne olur? Rusya'da bunu yaparsan idin nahuy sıkı. Rusya'ya giderseniz tanıdıklarınız üzerine araba sürmeyin, yoksa ibanı bil.
Sevgilim sen niye gözlükleri çıkartıyorsun?
Çünkü seni daha iyi görebilmek için. Başka neler çok oldum böyle.
Ah.
Wow, wow, that's amazing, wow.
Wow, wow. Ben o zamanlarda Rus arkadaşına gittim. Böyle yüzükleri müzikleri gösteriyor. Rusça konuşuyoruz. beş yüz T L diyor. Böyle İngilizcesi falan. Diyorum ben oha ya yani alamayız falan filan. Ben de Türkçe konuştuktan sonra aa abla abla sana elli T L falan.
bir sıfır eklemiş yani en azından oranlı. Güzel bir kazık. Oranlı en azından.
Amca bizi izliyorsan, beni hatırlıyorsan.
Oranlamış.
<laughs>
<laughs> Dolmuşla gidiyorduk. Nereye gidiyor? Bornova'ya mı ne gidiyor? Sanayi yolu var, bilen bilir. Sanayiye falan filan dönüyor böyle.
Bilen bilir. Adı kiraz mevsimi taran tan tan taran tan. Bilmiyor musun şarkıyı?
Yok sevgilim, bilmiyorum. Sen misin ilacım? Na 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 sen kalbim.
Ah yine dolandırıldım arkadaşlar.
Yine dolandırdım.
Dolandırıcısın sen. <laughs> Söylüyorum.
Ben tam dolandırıcıyım bu arada.
Hmm. Şey gidiyorduk ya, nereden? Bornova'dan.
Sanayi sitesinin oralarda.
Evet oralara gittik. E, evet full dolu falan ama biz şansımıza oturuyoruz böyle.
Dolmuş full bu arada bayağı hani. Ne?
Bekliyoruz diyorum Allah Allah ne yapıyor falan filan. O şey tost mos bir şey yaptırmış böyle. Allah Allah ya tamam hadi bakalım.
Böyle
Yolumuz <laughs> devam ediyor.
eyvallah ustam dedi, kapıyı kapattı. Yapıyorum de. Kusura bakmayın, kusura bakmayın arkadaşlar yaptı.
Evet. Ama anlayabiliyorum.
Sucuk kokusu var ya. Aa, sen vejetariyandın sadece. Başka neler var?
Hmm. <gasps> Hatırladım. Bu gerçekten suçka e, bilatlık yani. İki gün önce yeni bembeyaz spor ayakkabısı almıştım. Böyle sevgilim bakar mısın? Böyle bakarım. Hop basıyor. Yani diyorum. Lan sen ne yapıyorsun <laughs> beyaz? Ay yok bize böyle hurafe var bilmem ne.
Ama ucuz almış. O ayakkabı çok pahalı. Türkiye'de çok pahalı. dört yüz beş yüz lira. Rusya'da ucuz almış. Dayanamadım. Ayağına bastım dedim. Vergi, vergini kestim.
Oy.
Olsun sen de benimki de basarsın. Ama benimki siyah.
Ya da onun gibi beyaz ama <laughs> siyah olmuş.
<laughs> Aslında beyazdı. Basa temizle temiz. Bak gene laf yedik. Bak gene laf soktu bana. Gene ben sonradan anladım bu arada. Ben sonradan anladım. İlk başta anlamadım sonradan.
Ba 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 başka başka lütfen sevgilim şu sırrı anlatır mısın? O sizin gizemli, hiçbir zaman kullanmayan salonu anlatır mısın?
Aa.
<laughs> Bu ne ya?
Ben de bilmiyorum çünkü ben de hiç girmedim. Oraya en son drone'la falan girdim. Drone sokacağım. Ömer Çelakıl şifresi gibi. Ömer Çelakıl'ı biliyor musun? Hiç unutmam bir gün.
Hiç unutmam bir gün <laughs> bakkala gitmiştim. Adam gözlüklü gözlüklü falan oturuyor.
Güneş gözlüğü takmış, televizyona böyle kilitlenmiş, Anastasya o sırada alışveriş yapmaya çalışıyor.
Evet diyorum, güneş falan mı acaba? Şey üzüldüm. Acaba yani göremiyor mu?
Hı hı.
Arkamda, arkamda televizyon var şey. Güneş falan böyle yağlı mağlı insanlar.
<laughs> Yağlı falan.
<laughs> Palatalılar böyle elini nasıl soktu? Böyle bakıyorum.
Bizim bakkallar öyle ya. Böyle yapıyor. O televizyonu asla gözünü ayırmaz bak, yemin ediyorum.
Utandım yani, öyle bir şey oluyor ya orada, ben de bilmiyorum ya ne, ne yapıyorlar onlar diyorum. Altın kapılarımız Tayfun. <laughs> Dur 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 söyleyebileceğim. Altın kapılarımız kan oldu Tayfun. <laughs> Anlatmayacak mısın? Ne demek o? Ha, hayır. <laughs> Haftalarca bunu yapıyor yani. Hala ben bilmiyorum ne olduğunu.
Bitirdim bizi be Tayfun. O şey ya, film repliğiydi aslında. Öyle çok da inanılmaz bir hikayesi yok aslında.
Tövbe.
Tüh aklı yem billah.
Bizim büyük su duruyor ya.
Hı hı.
Damaca mamaca.
Da <laughs> bir daha söyle.
<laughs> Nasıl diyorsun sen? Damaca.
Damaca.
Damaca mı? Çeşme var. Böyle arkasında duruyor.
Çeşme.
<laughs> Oy. Suyun dökülen yeri kapatıyorsun. Niye? Zaten aşağıya bakıyor. Hani tost buraya gelebilir de buraya nasıl gelecek suya da?
Gösterelim mi? Ama kameranın ayarını bozamam şu an.
Göster.
Kamerayı bozmaya üşendim. Damacanayı getirmeye hiç üşenmem arkadaşlar. Çünkü ben malım.
Vallahi getiriyor arkadaşlar.
Entertainment be kardeşim. Tam bir entertainment be.
Bakın arkadaşlar bunu hep kapatıyor. Ben gelip sonra böyle basıyorum. Bir şey çıkmıyor diyorum. Aa ne oldu, bozuldu falan filan.
Ay.
Ay.
Mevlütler de vodka içiyorlarmış arkadaşlar. Öldüklerinde.
Mevlüt kim? Aa.
Mev Mevlüt ki.
Ölü törenlerinde ne yapıyorsunuz?
Aa, ölüm töresi, töreni desene sen Mevlüt gibi.
Evet. Mehmet gibi.
<laughs> Nereden bileyim? Öyle vodka içiriyorlar. Sadece tokalaşmıyoruz böyle. Kaç...
Bir fırsatta kaçırın be abicim. Evet, video boyunca bu tabanca niye bizim yanımızda durdu peki? Buradaki yollar çok mu güzel?
Vallahi güzel. Rusya'daki yollarını görmediniz mi?
<laughs> Harbi mi diyor?
Ciddiyim.
Arkadaşlar yollar harbi güzelmiş lan bu arada.
Evet.
Hani
Yol deyince ne, <laughs> niye gülüyorsun?
yollar güzel mi?
Evet.
<laughs>
Niye gülüyorsun sen? Alo.
Söyleyemem.
<laughs> Aklıma şey geldi. Berbere gidiyorsun. İldeki aynı berbere.
Küsüyor yoksa.
O yüzden Kadir ta başka bir şehrin ucuna gidiyor. Sırf yani saçları kestirmek için. Sonra gelip oh, sevgili bir şey anlatacağım. <laughs> Berber olayları şeyleri bana anlatıyor.
Orada duyduğum her şeyi akşam gelip sana anlatıyorum. İzmir'e gelmeden önce de Edirne'deyken de hep aynı yere gidiyordum bu arada.
Neyse.
Sağ olsun herkesten beş lira alıyormuş, ben de on lira alıyormuş. Niye? Çünkü hep geliyorum. Daha fazla kar oranı. Üzülme üzülme. Biz, bize de kazıklıyorlar, merak etme sevgilim.
Üzüldüm.
Ee...
<laughs> Neyse üzülmedim. Arkadaşlar. üç ay geçiyor. Bakıyorum telefonum çalışmıyor. Allah Allah diyorum. <laughs> Kapatmışlar, I M E I numarası diye bir şey varmış da ben bilmiyordum.
Hı hı.
Türkiye her yabancı telefon üç ay sonra kapatıyorlar veya vergi ödemek zorundasın. iki bin T L gibi bir şey. Ama çok şükür korona nedeniyle bir yıla erteliyoruz. Yani benimki yeniden...
Biliyor musun pilav yapmayı?
Evet, yapayım mı?
Nasıl yapacaksın?
Yapayım da gör. Niye anlatayım nasıl yapacağım diye.
Beraber. Salata koyacağım.
<laughs> Herkes burada yardım ediyor. Kent kartı var ya otobüs binmek için. Bitmiş kart falan filan. Yakınlarda yükleme noktası yoktu. Oh, şu kadarcık altı yaşındaki çocuk herhalde. Benim yerime basmış. dört T L verdim ama mesela çocuk almak istemiyor diyor.
Vay be, kurumuş boğazım.
Evet arkadaşlar, telif yediğimiz için o, o, o artık biraz bitti, evet.
Artık kendim söylüyorum kurumuş boğazım diye.
Sizinki gerçekten çok yardımcı oldu. Ben yabancı olarak burada hiç korkmuyorum. Hani kaybederse, kaybolursam eğer burada taksiye mi gideyim ya, herkesi sorabilirim. Herkes beni anlatır, yardım eder, bilmem neler öyle.
Çok güzel. on numara anı bu arada.
Bir de şey mesela, ya ayakkabı dışarıda bırakıyorsunuz. Hani birisi çalır.
Çalar. Harbi çalar.
Çalar mesela.
Oğlum harbi çalınmıştı bir keresinde benim.
Oh, ciddi misin?
Camide ayakkabı he eve nasıl gittim?
Eve.
Ellerimin üzerinde yürüyerek.
Ah, anlatma bana ya. <laughs> Götünden uydurma.
Caminin kendi terliği vardı, onu giydim gittim. O terlik bugün nerede biliyor musunuz arkadaşlar? O terlik hala bugün burada.
Ciddi misin?
Kurumuş boğazım.
Sevgilim pardon da on yaşında senin kırk iki numara mıydı? <laughs> Şeyleri. E, niye millete anlatıyorsun ya? Götünden uydurma ya. <laughs> O tam dolandırıcı, onu söyleyeyim size.
<laughs> Ajitasyon yapacaktım ya. Arkadaşlar terlik parası, arkadaşlar terlik, ayakkabı katıl butonuna tıklayarak bize ayakkabı parası.
Ki tuvalet muhabbetinizi bin, anlayamıyorum.
Muhabbeti.
Çünkü bir tane böyle yerde falan, bir tane normal.
Hı hı. İşte onun sebebi şundan dolayı diyecektim. Çok güzel bir espri yapacaktım da şimdi. Yaptım yap. Yok yapmayacağım yap.
Polis zabıta her yerde sizde böyle çok güvenli hissediyor. Hissetmiştim. Hatta sizde e, polis zabıta gördüğünde hani halbuki Rus polislere alıştığım için böyle göbekli <laughs> ben gene o onlar koruyabilirler yani bir şey olursa falan filan. Şey şok oldum, onu söyleyeyim.
Bu sefer gerçekten şok olmuş arkadaşlar.
Hmm.
Yani o zabıtaların, sizin Rusya'daki polisleri gördüm ben. Fotoğrafını da koyarız hani. Ben cebinden silahını alır kaçarsın.
Deneyelim Rusya'ya gittiğimizde, evet.
Bir gün deneyelim bakalım. Ha, bir gün böyle alalım.
Evet.
Güzel video. TikTok'ta tutar bu video yani. Rus, Rus polisin silahını çaldım. Tutar bence.
Bir de Rusya'da bir şey yapmazlar, öyle şeylerle umursamıyorlar. Sizin çiçekleriniz var ya, bir kez böyle geziyorum Alsancak'ta.
Hı hı.
Böyle geziyorum falan ve mekanlar var. Bir mekan açılmış.
Hı hı.
Açılışta veya düğünlere size böyle kocaman yapay çiçekleri gö- götürüyorlar.
Hı hı.
Bize öyle çiçekleri mezara götürüyorlar. Ben böyle kişi Allah Allah birisi mi ölmüş falan dedim. <laughs> Orada mutluluklar yazılabilir mi? Diyorum <laughs> o ne ya? Tam bak bak gerçekten ben sana göstereyim. Tam sizin böyle şey oluyor ya, buketler bizde mezara koyulur. Siz de böyle bakıyorum bir, birisi mi ölmüş falan filan, Allah Allah başını sağ olsun diyecek, bakıyorum mutluluklar falan filan yazılı diyorum.
Kutlama yapıyoruz biz.
<laughs> Allah Allah bu ne?
Bunun arkasından vodka iç- içen sizsiniz ama.
Ee, viski, kola, Koroleva pahalı.
Kola. Bu.
Lütfen tavsiye vermiyoruz. İçki vesaire çok zararlı.
Evet. Bunu
Niye öyle gülüyorsun şimdi?
bunu Rus biri söylediği zaman çok inandırıcı olmuyor.
<laughs> Vallahi.
Bar tarzı bir yere gittiğin zaman ne kadar para ya?
yüz T L kal kalır yani. Yani verirsin falan filan.
Evet. Pilav oldu mu bu arada?
Evet.
Pilav yiyelim mi? Videoyu sonra çekeriz.
Yiyelim. Hı hı.
Tamam. O zaman kapanış falan da sonra çekeriz. Kan şekerim.
Joseph'in kan şekeri düştü. Bizim çok hemen pilav yememiz lazım.
Evet.
<laughs> Zaten bence görünüşten belli.
Hadi.
<laughs> Evet, çok belli sevgilim, yiyelim.
Bu, bu benim en, bu benim en, en enerjik halim ki zaten.
Düşelim.
Ben en, enerjikken de böyleyim. Hadi pilav, hadi pilav ye.
Tamam.
Hadi.
Hadi.
Ah. Koyalım mı yanına?
Aha.
Ayran yapacağız değil mi? Bak ayran hakikaten önemli çünkü.
Aha.